Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben slendercan. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir incelemeyle daha beraberiz. Yaşasın Türkiye. Bunu her zaman demek zorundayım, evet. Neyse. Uzun süreden sonra bir nasıl yapılırdı, iyi olurdu. Bugünkü konumuz nasıl video renderlanır. Öncelikle zaten böyle bir videom vardı <laughs> amına koyayım diyenlere şöyle bir cevap veriyorum. Renderlama ile editleme arasında çok fark var. Editleme nedir? Editleme direkt hani hiç sizin videonuza hiç dokunmadan direkt video sadece videonun hangi kalitede, ya 360 mı, 440 80 mi, 720p mi, hangi kalitede olacağını seçip yani seçmektir. Seçip ayarlamasıdır o render programın ya edit programın. Ya edit odur. Render en ufak detayına kadar, tabi programa göre değişir, içine girmeye denir. Ve ben bunu bugün Camtasia Studio ile yapacağım. Ama 7, 8 değil. Niye 8 değil? Çünkü 7. Bana bu daha kolay geliyor. Bilmiyorum yani. Niye? Arada da bir fark yok bence. Bence. Şimdi öncelikle arkadaşlar programımıza giriyoruz. Bunu da linkini altta bulabilirsiniz. Her nasıl yapılır videomda olduğu gibi. Açaydın iyiydin. Evet. Gördüğünüz üzere açtı arkadaşlar. Şöyle close. Evet. Her şey geldi. Yerinde. Videoda mıyım? Halen videodayım. Lanet olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar programımızı açtığımızda böyle bir şey olur. Buradan böyle tabii ki de hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Record ya be git, gider misin? Hadi canım, of. Tamam bak. Record the screen'e tıklayarak arkadaşlar masa üstünde video çekebilirsiniz ancak şimdi konumuz bu değil. Öncelikle import media diyoruz arkadaşlar. Buradan intro işte hangi video koyduysan, işte hangi videoya bir şey yaptıysanız o videoyu seçiyorsunuz. Mesela ben diyelim ki bunu seçmek istedim. Bunu şöyle aç diyorum ve video direkt buraya geliyor gördüğünüz üzere. Ben bu videoyu tutup buraya video şeyinin üstüne bıraktığım anda videoda audio'da geliyor. Video koyduğunuzda böyle bir şey karşınıza çıkıyor. Buna YouTube ve HD diyeceksiniz. Çünkü çoğunuz bunu YouTube'a yükleyeceksinizdir muhtemelen. O yüzden YouTube ve HD deyip ok diyeceksiniz arkadaşlar. Videomuz bu. Bu da benim yeni introm bu arada. Öyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu. Sizin de videonuz burada olur. Ne kadar uzun olursa o kadar gözükür. Bunu şöyle arkadaşlar şuradan Callouts'tan yazı ekleyebilirsiniz. Mesela biz ekleyelim. Bu tarz böyle yazı şekilleri var. Hani oklar olsun böyle. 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 Mesela ben bunu buraya eklemek istiyorum.
Ne olsun? Buraya da yazıyorsunuz bu arada arkadaşlar. A S D S A S D S A S D S A S D S A S D S A S D S A S nokta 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 ünlem. Evet. Enter demememiz gerekiyormuş. Evet, bu gördüğünüz üzere benim bir yazım oldu. Buradan şuradan arkadaşlar Callout bölümü burada gözüktü gördüğünüz üzere. Bunu videonun neresinde olduğunu seçebiliyorsunuz. Ben sadece başında istiyorum derseniz şöyle koyacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar zoom in pad yaparak bir yeri zoomlayabiliyorsunuz. Mesela ben hani görüntü bu ya. Başa döndü şu videoyu. Lanet olsun adamım. Şuradan itibaren istiyorum. Hop, aynı. Buradan mesela şu ateş kısmına zoomlamak istiyorum diyelim. Sadece şu ateşe. Böyle yapıyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere burada da gözüktü. Şöyle hatta baştan izleyelim bu videoyu. Aç hadi videoyu. Evet, gördüğünüz üzere yazı tam yaptığım sırada gitti. Zoom'da tam yaptığım sırada geldi. Audio butonuna tıklayarak ise arkadaşlar şuradan tamam gider misin? Tamam. Çık git buradan. Hah. Buradan arkadaşlar şuradan tutarak volümü ya oyun ya sesi azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Veya şuradan da volume up, volume down diyerek de şey yapabiliyorsunuz. Mesela bakın ben bu sesi fullleyeceğim. Fullledim. Şu anda ses fullde. Evet, gördüğünüz üzere bir de sesi acayip aşağı koyalım. Sıfır yapalım. Öyle dinleyelim. Evet, hiçbir şey yok. Sessiz. Sakin. Hiçbir şey yok. Tamam, ben bunun ama sesinin de full olmasını istiyorum. Böyle istiyorum. Hı amına diyebilirsiniz. Çoğunuz öyle diyeceksinizdir. Öyle bir şeyler yaptık arkadaşlar. Evet. Videonuz şu anda hazır. Ya başka bir şey yok. Camtasia Studio 7'de sadece yazı ekliyorsunuz, zoomluyorsunuz. Sesi ayarlıyorsunuz. Bu evet, buraya gelmemiştim. Buraya da geleyim. Burada arkadaşlar Camtasia Studio'nun kendi dosyaları bulunmakta. Hani şöyle sesleri olur. Mesela şöyle tıklayalım.
Bunun gibi arkadaşlar sesler olur. Bunları tutup audio kısmını sürükleyerek bu olayı yapabilirsiniz. Hatta biz bir tane yapalım. Mesela ben bunu istiyorum diyelim. Bunu alacağım. Buraya sürükleyeceğim. Gördüğünüz üzere audio 2 olarak geldi. Bunun arkadaşlar gördüğünüz üzere sesin boyutu çok daha fazla oluyor. Şöyle bir şey oluyor. Hani video diyelim ki sonlarda böyle bakın bitmek üzere. Evet, bu ses böyle sonuna kadar çalar. Bunu şöyle ucundan tutarak kısaltıp uzaltabiliyorsunuz. Bunu diyelim ki ben bununla aynı yapmak istiyorum. Evet, gördüğünüz üzere yakınlaştı da benim böyle bir şey yaptığımı anlayıp. Şöyle az bir şey sesin fazla olmasını istiyorum diyelim. Arkadaşlar böyle gördüğünüz üzere. Evet ama şöyle bir şey de var. Gördüğünüz üzere bu videoda bu ses daha fazla geliyor ve müziği birazcık bozuyor. Bunu audio yapıyorsunuz. Sadece buna tıklıyorsunuz. Bunu arkadaşlar yine dediğim gibi animasyondan böyle düşürebiliyorsunuz. Mesela ben bunun %3.80 olmasını istiyorum. Bunun da fullenmesini istiyorum. Bir de şimdi dinleyelim. Evet. Tam işte gördüğünüz üzere gayet de rahat videoyu yaptık. Böyle bir intro falan da. Buna da geleceğim. Evet. Ne? Benim Payda 2 oynamaya davet etmiş. Fuck you. İyi ki 2 gün ücretsiz olduk. <laughs> Amına. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar buradan yine library'e girerek sadece audio'dan ibadet değil burası. Buradan arkadaşlar dijital radyos gördüğünüz üzere buradan animasyon bulabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere ben bunu tutup şu anda buraya sürükleyemiyorum çünkü yeni intro diye bir şeyimiz var. Bunu arkadaşlar hatta yapalım mı? Şöyle yapalım. Böyle de hazırdan bir intro koyabilirsiniz. Ben bunu videoya koymak istiyorum diyelim. Evet. Videonun devamında bu çıksın. Bunda bir ekran şeyi var. Neyse. Boş verin. Gördüğünüz üzere arkadaşlar o video bitince direkt bu videoya başladı gördüğünüz gibi. Onu şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta sesi de bu tarafa çekelim. Şöyle bitimine doğru az bir şey de fazla olsun. Sesi de bu tarafa çektik. Gördüğünüz üzere buna da ses gelecektir muhtemelen.
Evet, gördüğünüz üzere. Ama ben burada ismimin de gözükmesini istiyorum diyorsanız şöyle yine buradan yazıyı ekleyebilirsiniz. Şöyle mesela ben ortada gelmesini istiyorum. Şöyle gözükmesini istiyorum. Şöyle. Tam olarak burada gelsin. Şurada falan bitsin diyorum. Buraya yazım yazıyorum. Mesela benim adım SlenderCan. Çakma adım, çaktırmayın aslında. Aa, yazamadım. <laughs> Kendi çakma adım yazamıyorum. Evet, SlenderCan. Gördüğünüz üzere şu videoyu hemen baştan oynatalım. Sadece bu bölümü. Evet. Gördüğünüz üzere gayet de rahat bir intro yapabilirsiniz. Arkadaşlar bundan tabii ki de daha fazla var. Şöyle şunlar falan da var. Hani böyle olur hani. Şöyle keşke açabilsem. Böyle olur. Garip garip tipleri var. Hatta şu da var. Gördüğünüz üzere. Sound Effects'ten evet, bir de Sound Effects var. Bunu söylemeyi unutmuşum. Onu da gösterelim. Şöyle duyamamışsınızdır muhtemelen. Laptop klikler hani şöyle. Gereksiz gereksiz şeyler işte. Bilmiyorum nerede işinize yarar. Buradan da bir tane daha animasyon var. Ha bu arada beyler bunların hiçbir şekilde bir şey yok. Hani telif hakkı falan yok bu kendi müziklerinin, KMTC Studio'nun. Çünkü onlara ait. Gördüğünüz üzere videomuz hazır diyelim. Bu benim videom hı amına diyorsanız. Mesela baştan bir bakalım. Evet, işte benim videom hı amına diyorsanız. Bunu arkadaşlar şurada Projector and Share var. Videoyu halen çekiyorsun değil mi? Evet, moral bozukluğu olmasın. Ona tıklıyoruz arkadaşlar, Projector and Share'a. Buradan arkadaşlar videonun formatını seçiyoruz. Direkt buradan YouTube'a da atabiliyorsunuz da ben önermiyorum. Nerede? Nerede?
Tamam. Çok kötü bir şey karıştırmışım. Bu web olarak kalıyor mu acaba? Hayır, bu web olarak kalmıyor. Ha evet, add edit preset diyorsunuz arkadaşlar. Buradan hayda, bir dakika, nasıl ya? Benim kafa gitti, bir dakika. Öldüm şu an. Şu anda öldüm. Şu anda öldüm. Aa tamam, çözdüm ya. Şuradan arkadaş HD'ye tıklıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Buradan videonuzun adını seçiyorsunuz. Buradan dosyaların nereye gideceğini seçiyorsunuz. Hani ben masa üstünde istiyorum diyelim. Kaydede tıklıyorsunuz. Bunların hepsini açık bırakıyorsunuz arkadaşlar ve son diyorsunuz. Son dediğiniz anda gördüğünüz üzere bu renderlamaya başladı videoyu. Rendering proje kiti kiti. Uzun sürecek mi? İyi, hızlı da yükleniyor. Bekleyelim bitene kadar. Daha ne haber? Ben en iyisi <laughs> videoyu durdurun. Böyle çok troll olacak çünkü bu. Ah, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ah. Keşke. Evet arkadaşlar, oldu. %100. Döküyorsun değil mi? Nah. Arada yemek muhabbeti de geçti de. Oldu, gördüğünüz böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Buna son diyorsunuz. Burada yapmanız gereken başka bir şey kalmamıştır muhtemelen. Bunu kapatıyorsunuz. Hayır diyorsunuz. Sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere videomuz şöyle dosya içinde geldi. Buna dosyayı açıyorsunuz arkadaşlar. Ve videonuz burada. Ha, açalım. Batırdık introyu. Açalım. Bu az bir şey bile olsun boyut da düşürüyor. Ay can can motherfucker. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar video gayet de rahat oldu. Camtasia Studio'dan arkadaşlar bir video editlemek bu kadar kolay. Sonra bunu alın YouTube'a atın. Ne yapıyorsunuz yapın. Muhtemelen hepiniz YouTube'a atacaksınız. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere dediğimiz her şey oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tarz nasıl yapılır videoların gelmesi istiyorsanız beğenin. Altta aklınızda kalan bir soru varsa söyleyin. Ona özel bir video çekerim veya altta yazarım şöyle yapman lazım kardeşim diye. Öyle izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tarz nasıl yapılır videoların gelmesi istiyorsanız beğenin. Sakın siz de bu intihar etmeyin. Bu arada hani ne yapma ya abi şunu yap diyorsanız abi demeyin. Şunu yap diyorsanız alta yazın. Hani aha az
Siktir.
Ha siktir. Neyse. İnşallah bunu düzeltebilirim. Neyse, yoruma da yazın böyle şeyleri. Hadi güle güle.